Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bildiğiniz gibi dün yeni bir haber açıklandı. Bildiğiniz gibi dün e, yetkililer tarafından bir açıklama yapıldı. E, bu açıklama K P S S açısından önemli olduğu için bu videoyu çekmek istedim. Dün yapılan açıklamaya göre Karadeniz'de doğal gaz bulunduğu açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadeniz tarihinin en büyük doğal gaz keşfini gerçekleştirdiğini açıkladı. Tabii Cuma günü yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi tarihinde, e, bildiğiniz gibi Tuna bir olarak bilinen Sakarya gaz sahasında keşfedilen doğal gaz rezervinin üç yüz yirmi milyar metreküp olduğu dün açıklandı. Bu K P S S açısından önemli bir bilgi olabilir. Keşfedilen doğalgazın detayları neler peki bakalım. Keşfedilen doğalgazın detayları: Fatih Sondaj Gemisi iki bin yirmi Temmuz'dan bu yana Zonguldak'ın yaklaşık yüz yetmiş kilometre açıklarında Tuna bir araştırma kuyusunda çalışmalarını yürütüyordu bildiğiniz gibi. Yapılan çalışma sonucunda iki bin yüz metre derinlikte üç yüz yirmi milyar metreküp bir doğalgaz rezervi keşfedildiği açıklandı. Arama çalışmalarının yürütüldüğü saha iki yüz elli kilometre kare. Bölgede yeni tespit edilen kuyuların da açılması hedefleniyor. Ayrıca Enerji Bakanı Fatih Dönmez doğalgaz kalitesinin de yüksek olduğunu ifade etmiştir. Peki hedefler arasında neler var? Hedefler arasında iki bin yirmi üç yılında Karadeniz gazını milletin kullanımına sunmak, ekonomik iyileştirme, elde edilen gelirle cari açığı düşürmek ve ithalat oranını düşürmek gibi hedefler söz konusu. Arkadaşlar kaynak B B C'den, e, tüm bu bilgiler B B C Haber Ajansı'ndan alınmıştır. Burada da gördüğünüz gibi resim durumu özetliyor. Tabii bu bilgiler K P S S açısından önemli olduğu için paylaşmak istedim. Belli olmuyor. Belki bu bilgilerden birisi sınavda çıkma olasılığı olabilir düşüncesiyle bu videoyu paylaştım. Ee, tabii güncel bir bilgi olduğu için önem arz ediyor. Faydalı olmasını umuyorum. Detaylı bilgileri siz de araştırma yaparak bulabilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle. T E S Akademi olarak herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.